Evet, merhabalar, nfs Pro Street yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Önceki bölümde bu önceki alanların hepsindeki yan görevleri bitirmiştik. Tahmin ettiğim üzere, tahmin ediyorum, emin değilim. Bu yıldız bizi ana hikayede ilerletecek. Şimdi o yarışa geçeceğiz. Yarışa geçmeden önce şöyle araçlarımızdan birkaç tanesini minik minik bir upgrade etmek istiyorum. Garaj, büyük upgrade, bir power versek buna. Kaç para istiyor? otuz bin. Kaç param var? yüz bin. Yani grip önemli. Yeni araba da açılacaktır. Muhtemelen geliştirsek mi emin değilim. üç yüz elli zevkli. Sevdim. Bir duralım. Diğer bölgede bir selamünaleyküm diyelim. Duruma göre bakarız. Şey yapabiliriz. Body. Hazır body kitlerden güzel bir şey var mı? Kötü. Kötümsü. Daha açılacaktır diye tahmin ediyorum. Farklı farklı. Yani body kitler kötü. Şu fena değilimsi. Yani dört bin harcanır buna. Birazcık renk kas. Bu ne? Hmm. Karbon misali. Karbonda uğraşmadım bu işle ama karbondaki body kitleri özelleştirme mantığı. Aa, şeyi etkiliyor. Performans etkiliyor. Bak iki yüz elli sekiz top speed iki yüz elli sekize çıkıyor. Şöyle yapsak. Ya da bilmediğimiz işlere girmesek mi? Bak hız şöyle yüz altmış ikiye geçtiği yerde şöylesi daha yüksek. Bilmediğimiz işlere girmesek mi acaba ama bence yanlış bir şey yapmadık. Havan ve kaput modifiyesi sevmiyorum. Spoiler bakalım. Bak bunu ben malzemeyi değiştirirken, parçayı değiştirirken görmek istiyorum Johnny. Yani bunu değiştirirken ben arkadan bakmak istiyorum. Yani spoiler modifiyesi ya bu. Spoiler seçerken ben arka kameraya, arka çapraza yönlendir, bir yerlere yönlendir. Bu nasıl bir kamera açısı? Bu arada bu fena değil. Çok içeride ya. Bunun burada olması gerekiyor abi. Bunun buradan böyle gitmesi gerekiyor. Onun dışında çok güzelmiş ama konumu çok kötü. Ama minik bir spoiler açacağım. Ne açacağız? Çok küçük oğlum bunlar. Neden böyle? Bunu alıyorum. Ee, şimdi bunu tabii spoiler da etkileyecek hızımızı. Yere basma kuvvetini. Aa bunu tamam, pardon, özür diliyorum. Özür diliyorum kanka. Bunu burada açabildiğimiz için spoilerları minicik yaptım. yüz altmış üç. yüz altmış üçe geçtiği yerde bıraksam makul. Tamam. Tavan kaput sevmiyorum dedim. Egzoz. Egzoz ses değiştiriyor mu acaba? Hayır. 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 Evet. O şekil diyorsun. O kadara gerek yok. Bu da küçük. Şöyle yüzde elli ideal. Gerek var mı kafese? Performans etkiliyor mu ağırlık yaptığı için? Ya da yol tutuşmu arttırıyor mu? Koltuk olur. Siyah sparko taktım. Bak şimdi sen üç yüz elli Z'sin. Senin rengin siyah. Sen siyah olmak zorundasın kardeşim. Lastikleri bir altın sarısı. Bence kafi. Update blueprint. Bunu da aktif et. Şimdi grip aracımız tamam. Drift aracımız ne var başka? Drag. Drag'a yüklenebiliriz bak. Drag'a bir şeyler yapalım. Drift aracı idare eder. Quick upgrade power otuz bir bin istiyor. Harcanır mı? Neden harcanmasın? Buna da bir diğer bir taktığımız zaman bence kafi. Drift aracını şu an ellemiyorum. kırk yedi bin paramız var. Bence kafiyiz abi. Harita. Hadi gidelim bakalım şu büyük yıldıza. Şimdi grip için üç yüz elli Z dedik. Drag için Chevrolet dedik. Yedek aracımız içinse Cobalt dedik. Evet, ana hikayede ilerletiyor bizi.
React Team Sessions. The guest of honor today is Ryo Watanabe.
Showdown King. Rio has put together the absolute best driver, and Apex Squad is the top team today. And check them out. The Showdown King's got nothing to prove.
Videoyu izlerken burada ses yoksa eğer büyük ihtimal teliflenmişizdir. YouTube kapatmıştır oranın sesini. Arkadaki müzikten dolayı.
All right, come on, let's get this party started.
Bu arada oyun bu noktadan sonra zorlaşıyor olabilir. Önceki bölümlerde diyordum ya şu an için kolay ama muhtemelen ileride zorlaşacak diye. Zorlaşmaya başladığı nokta burası olabilir. Ana hikayenin ilk ilerlediği bölüm. Kanka burası hızlı viraj, o kadar durmanıza gerek yoktu ya. Mecburdum. Duvara çarpacaktım yoksa. Frene gerek olmayan yerlerde frene basıyorlar. O yüzden arkalarından kurtulmak için oldukça acele ediyorum. Önümüz açık açık gidelim. Ben bu arabayla gittiği yere kadar giderim. Artık yetişmediği noktada salarız bu arabayı. Şu an için bu yarış da zor değil. Ana boss'tan önce minik boss yarışları var mı acaba? Onlar zor olabilir varsa.
Yol tutuşu bayağı iyi arabanın. Virajları falan da çok güzel. <clears throat> Niye o kadar kolay geçiyor? O kadar kolay geçmemeli. Ama birazdan bir zorlaşır da bizi ağlatırsa var ya, o zaman mahvoluruz. Yarış lan bu. Sektör. İkinci sektörü kaptırmış olabilirim. Kötü bir viraj geçirdik. Üçüncü sektör bizde. Ama kanka çekil. Ana gibi araba sürüyorsun ya. Kötü viraj.
Dönmüştüm. Döndükten sonra koptu araba. Yemin ederim döndükten sonra koptu. İkinci sıradayız. Benim nosum niye yok? Bizim nosumuz niye yok arkadaşlar? Göt atma olayını çözmemiz lazım. İki sektörü bırakmış olsak da toplam puan e, sebebiyle birinciyiz. E, neyimiz yok dedik? Nosumuz yok. Niye yok? Şu an bakamayacağız ona. Burası bittikten sonra. Bir adet daha süre yarışımız var. Hasarlı bir araçla yarışa girmek istiyorum. Hasarımız dert değil. Hafif hasar. Kötü olabilecekken ucuz atlattık. El freni hayat kurtardı. Güzel döndük burayı. Gayet iyi gidiyoruz şu an. Ve sıfır geçmeye çalışma bu oyunda. Allah'tan hasar almadı. Zaten hasarlıydı araç. Benim nosuma ne oldu ya?
Ben modifiye ederken ayrıyeten N O S takmadım özellikle ama e, Stage bir, Stage iki işte o Quick Upgrade seçtiğimiz zaman hızlı yükseltmeyi N O S takmıyor mu abi bu adam? Aramızda büyük fark var bu arada. Rahat götürüyoruz yarışı birinci. Şöyle ben finish'e doğru giderken sizler de hala kanala abone değilseniz videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu yarışta birinci olarak bitirdik. Bu bölgeyi bitirelim. Arabanın N O S'una bir bakalım. Şimdi ne kaldı? iki adet drag. Drag aracımızı da güncellemiştik. Onda da bir upgrade'imiz vardı. Bakalım performansı nasıl etkilenmiş. Max aldık. Çok serileşmiş. Diğeri diskalifiye zaten. Diskalifiye. Araba çok serileşmiş. on numara olmuş. Nasıl vites atıyor? Seri seri. Maksimuma yakın derecede güzel ısıttık. Gayet iyi bir kalkış. dokuz yüz yetmiş yedi. Önceki süremizden daha da iyi. Büyük fark var aramızda. Araba çok güzel olmuş. Yine maksimuma yakındı. Vites geçişleri çok güzel olmuş ya. Tamam, drag'da kafamız rahat abi. Drag aracımız on numara olmuş.
Cooper has sealed the deal on his final win at Showdown Chicago. Whoa, man, I gotta ask you, were What do you think of that?
Well, J-Mac, that was just totally whatever, man. This Koopa guy should just stick with the street racing, you know? Go home, man.
All right, Rio. He's earned that. Let him hear about it. Make some noise out there.
Abi bir oyunda müzikleri kapattıysam bütün müzikler buna dahil olsun lütfen ya. on beş bin. Evet, orası tamam. Videomuz otuz dakika. Bunun araba modifiyesindeki boş anları falan çık. Zaten buradan bir sonraki bölgeye gittiğimiz zaman video otomatikman bir saate çıkıyor. Gerek yok. Bu bölümde bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşürüz.